Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Daha kimse gelmedi ama bakalım gelsin yavaş.
Bir sohbetimize buyurun gelin. Bekliyoruz.
Bir kişi geldi şu an.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Beğeni ve yorumunuzu.
Babam mı geldi acaba? Bir kişi daha geldi.
Evet. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kimler geldiyse biz üçüncü bir kişimiz daha geldi.
Hoş geldiniz.
Yalnız bağlantı diyor. Yeniden donma var. Donma geçti şu an. Evet.
İnternette biraz sıkıntı var. Hayvanlar Derneği değil. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Babacığım hoş geldin.
Hoş geldin baba.
Gelenler beğeni tuşuna da basarsa çok memnun oluruz. Hoş geldin Şeymacığım.
Şeyma geldi. Hoş geldin Şeyma.
Bugün size gözlükgiller olarak <laughs> geldik.
Bugün öyle oldu, evet. Geç haber verdik aslında.
Bir yazarsa hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün size bir canlı yayın yapalım dedik. Sizinle bir sohbet edelim. Halınızı, hatırınızı bir soralım dedik.
Nasıl geçiyor günler? Evdeyiz. Gerçi hep evdeydik de.
Aynen, aynen.
<laughs> Birkaç hafta artık daha dikkat etmemiz gerekiyor.
İnşallah bu birkaç hafta dikkat ettiğimiz takdirde bu hastalık hiç olmazsa biraz daha bizim memleketimizden, yurdumuzdan gidecek inşallah.
İnşallah bakalım. Gelen arkadaşlar beğeni tuşuna da basarsanız çok...
4 kişi gözüküyor.
Şeymacığım burada mısın? Ses gelip gidiyor.
İnternette mi sıkıntı var acaba yine?
İnternette bir sıkıntı olabilir. Donmalar yaşanabilir.
Çözemedik. İnternette bir sıkıntı var ama. Şu an nasıl? İyi mi?
Ses iyi mi şu an?
Şu an nasıl? İyi mi?
Ses iyi mi şu an? Gelip gidiyormuş. Donmalar yaşanıyor mu? Onu da bir söyleyebilirseniz. Gelen arkadaşlar da bir şeyler yazarsa sohbetimize de başlayalım. Hiç olmazsa bir sohbet, muhabbet etmiş oluruz. Bu karantinada ne yapacaksınız? Ne edeceksiniz?
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorsunuz?
Akşam iftara neler yapıyoruz? Nasıl geçiyor zaman?
Şu an annemlerdeyiz. Annemlerdeyiz.
Biz bugün hazır yiyeceğiz.
Hazır yiyeceğiz. <laughs> Evet.
<laughs>
Bugün çok fazla gelen yok.
Acaba ne yapıyor arkadaşlarımız?
Evet.
<laughs> Biri daha geldi sanırım. Hoş geldiniz.
Evet. Birisi daha geldi. Hoş geldiniz.
Ses verin. Kimler buradaysa bize de yardımcı olun.
Bir sohbete başlayalım değil mi arkadaşlar?
Babam geldi.
Babam gelmiş. Hoş geldin baba.
Hoş geldin baba. Kolay gelsin çocuklar diyor. Teşekkür ederiz.
Akşama menü nedir diye sormuş Şeyma. Valla biz misafir olarak <laughs> geldik.
Akşama sanırım karnıyarık var. Herhalde
Evet, benim sevdiğim.
pilav çorba olur. Çorba ne var bilmiyorum. Sen ne yapacaksın Şeyma?
Evet. İlker'ime neler hazırladın Şeyma? Gelen arkadaşlar da beğeni tuşuna basarsa çok memnun oluruz arkadaşlar. Beğeni çok önemli. Keşfete düşmemiz için. Babam bay bay demiş.
Baba gitme. Niye gidiyorsun baba?
<laughs> Niye gidiyorsun baba?
<laughs> Biz bu canlı yayında biraz acemiyiz açıkçası.
Ne yaparsınız demiş.
Ne yaparsınız?
Vallahi iyiyiz babacığım.
İyiyiz baba, çok şükür. İşte bugün iftar yapacağız burada.
Aşağı indik işte. Şu an aşağıdayız bugün. Sizler ne yaptınız babacığım? İyisiniz inşallah.
Çalışıyor musun baba?
Yok. Çalışmıyor musun? Evde misin bugün? Ha, bugün de kapalı mı acaba?
Ama cumartesi. Hoş bulduk diyecektir.
Hoş bulduk diyecek. <laughs> Biz de bay bay anladık. Babam gidiyor hemen dedik.
Bir kişi daha geldi. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin babacığım.
Anneme de haber versene baba. Annem de açsın.
Evet, annem de açsın baba. Anneme de haber ver.
Görmemiş olabilir. Ben son dakika yazdım mesajı. İlker'in karşımda enişte tarif bakıyoruz. Akşama ne yapsak diye öyle düşüncelerdeyiz. Fikrinizi alırız.
Yani burada uzman olan kişi Merve Hanım. <laughs> O yüzden ben sözü Merve Hanım'a bırakıyorum.
Yok, estağfurullah, uzman değil de bazen ben de öyle kalıyorum yani ne yapsak ne pişirsek akşama diye. Telefon çalıyor.
Pardon.
Konuştum.
Efendim.
Beyti yapabilirsin Şeyma. Bak çok güzel oldu. Beyti'yi dene derim. Güzel oldu tarifi. Normalde onu yufkayla falan yapıyordum ben. Bu biraz daha farklı oldu. İnternet nasıl şu an? Düşme oldu. İnternet mi gitti yine acaba? Sesim geliyor mu? Burada olan arkadaşlar beğeni tuşuna da basarsanız çok mutlu oluruz. 2 kişi kaldık. Şu an 5'e çıktı geri. Gelen arkadaşlar var sanırım. Arkadaşlar var sanırım.
Hoş geldiniz.
Görüntü bozuk. Hoş.
Ses veren.
Hilal Sema oyun oynuyor. Erden Ayal de dedesiyle, babaannesiyle o da oynuyor.
Şuraya yazalım.
Baba yine görüntü bozuk yazmış babam da. Bizim yapmış babam da. Bizim internet biraz sıkıntılı. Arada gidip geliyor böyle. Düzeltemedik.
Bağlantınız kararsız diyor.
Yine gidiyor sanırım ya.
Arada sırada bir gidip geliyor. Gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Geldiğiniz takdirde kimlerin gelmiş olduğunu biliriz hiç olmazsa.
Sürekli iniyor çıkıyor. Sanırım dolayı sürekli kopmalarımız oluyor.
Gelen arkadaşlar ses verin, beğeni yapın.
Kimler var aramızda?
Acaba benim internetten mi kullansam? Böyle mi yapsak? İnternet kullanmamız.
Bir dene istersen. Bir tekrar açıp kapatsak mı?
Yeniden bir açıp kapatalım arkadaşlar, olur mu?
Dondu yayın diyor ablam da. Tekrar bir kapatıp açalım. İnternete bir bakalım.